Ben şöyle söyleyeyim, yirmi senedir çok bir şey olmadığına inanıyorum ben.
Seçimden önce yaşananlar zaten belli ortada. Seçimden sonra da neler yaşanacak onu da Allah bilir.
Sizce seçimden önce ve seçimden sonra neler yaşanacak?
Yani şu an seçimle ilgili e, halkın pek söz hakkı olduğuna inanmıyorum ben. Yani genellikle yani devlet büyükleri kendi aralarında ne çözüm üretirse ancak insanlarımız ona uyacağına ben eminim.
Aynen AK Parti kazanacak.
Seçimden önce, seçimden sonra yapılan terbiyesizleri, terbiyesizliklerin ötesinde hiçbir şey yapılmadı. Sadece terbiyesizlik yapılanlar.
Şu anki zaten zamlardan ve yılbaşındaki sonraki zamlardan sonra zaten hiçbir şey yapamayız.
Bu ülkenin en büyük şanssızlığı ciddi anlamda bir muhalefetin olmaması. Eğer bu ülkede ciddi anlamda bir muhalefet olsa bu hükümeti çalıştırırdı.
Şu anki düzen nasılsa e, aynen devam edecek. Çünkü seçimin sonucu şimdiden belli yani.
Hayat devam edecek.
Gazete Yazıyor ekranlarından herkese merhaba. Üsküdar'dayız şu anda. İnsanlara sizce seçim öncesi ve seçim sonrası neler yaşanacak diye soracağız. Bakalım neler söyleyecekler. Eğer videolarımızı beğeniyorsanız beğen tuşuna basmayı, abone olmayı lütfen unutmayın. Ben İrem Karataş, içimizden biri başlıyor. Sizce seçimden önce ve seçimden sonra neler olacak?
yirmi senedir çok bir şey olmadığına inanıyorum ben. Ee, aslında hani çok siyaset sevmiyorum, anlamıyorum da siyasetten ama şu anki ekonomik duruma bakarsanız çok kötü. Ee, o yüzden ben seçimden sonra da çok bir şeyin düzeleceğine pek inanmıyorum yani.
Nasıl sonuçlanırsa sonuçlansın.
Yani. Efendim?
Başka türlü sonuçlansa bile mi, iktidar değişse bile mi?
Yani şöyle, bence zaten iktidar değişmeli. Kesinlikle değişmeli şu an. Çünkü e, yaklaşık bir on senedir çok pek bir şey değişmiyor. Ama ben bence iktidar mutlaka değişmeli. Bir şeyler belki olabilir ama şu an iktidar da değişse e, çok çabuk düzeltemeyeceğine inanıyorum. Yani şu durumun, şu zorluğu çok fazla düzeltemeyeceğine inanıyorum ama bana kalırsa iktidar değişmeli tabii ki yani.
Sizce seçimden önce ve seçimden sonra neler yaşanacak?
Seçimden önce yaşananlar zaten belli ortada. Seçimden sonra da neler yaşanacak onu da Allah bilir. Yani zaten piyasa belli, ortam belli, gidişat belli. Umarım her şey çok güzel olur. Temennim budur yani, başka diyeceğim yok.
Nasıl sonuçlanmasını bekliyorsunuz seçimin?
Yani seçimin sonrası derken?
Yani kimin kazanmasını bekliyorsunuz?
Olay vatanı, milleti için, halkı için kim daha iyiyse o gelsin, benim için fark etmez.
Ekonomik durum nasıl gelecek sizce seçimden sonra?
Zam konusundan bahsediyorsanız e, durum zaten ortada belli.
Yani şu anda görünüyor, göründüğü gibi e, geçim e, çok zorlaştı. Siz de biliyorsunuz zaten. Vatandaş önceden hani umduğunu derler ya, şimdi bulduğunu yiyor. Ne buluyorsa onu yiyor. Her şey zor, her şey pahalı. Hayat eskisi gibi değil yani. Gittikçe zorlaşıyor. Ha, temennimiz şudur. E, halk için her şey daha güzel olmasını temenni ediyorum. Vatandaşın e, durumu ortada belli. Zor kazanıyor. Asgari ücret evet sekiz bin beş yüz oldu ama kirasını veren var, taksitini veren var. Bunları hesap eden yok. Örnek ben kiracıyım. Aldığım maaş asgari ücretle çalışıyorum. Kiraya veriyorum, taksit veriyorum vesaire vesaire. Sıfır elde sıfır. Yani her şey ortada görünüyor. Ha, biz tabii ki hükümette suçlamıyoruz. Kimseye suçlamıyoruz. Kesinlikle. Ama yani bu halkı da görsünler. Yoksul vatandaşı da görsünler. Vatandaşın her şeye ihtiyacı var, yok değil. Tabii ki herkes istiyor ki e, sosyalleşeyim, gezeyim, tozayım ama mümkün değil. Bu şartlar altında aldığın maaştan nereye kadar gidebiliyorsun ki? Ancak zor evini geçindirebiliyorsun.
Sizce seçimden önce ve seçimden sonra neler yaşanacak?
Yani şu an seçimle ilgili e, halkın pek söz hakkı olduğuna inanmıyorum ben. Yani genellikle yani devlet büyükleri kendi aralarında ne çözüm üretirse ancak insanlarımız ona uyacağına ben eminim. Yani çünkü adalet diye bir şey yok benim gözümde. Yani adalet olsa yani insan yani halka bıraksalar bence bana göre daha güzel şeyler olabileceğine inanıyorum ama yani şu an halka bırakılan bir çözüm yok yani. Hepsi kendi aralarında, yani kendi aralarında ne yapam, yapmak isterlerse onu yapıyorlar.
Peki seçim nasıl sonuçlanacak sizce?
Bana göre yine AK Parti yine seçimi kazanacak. Çünkü hani adaletsiz bir ülkede yaşandığı için yani her şey onların elinde. Yani halkın e, ne yaptığı veya ne ettiği onlar için önemli değil. Her şey onlara bağlı. Yani bana göre. Hani siz daha iyi bilirsiniz ama yani sizce yani seçim bir yere varabilecek mi? Seçimden sonra veya her şey düzelebilecek mi? Buna inanıyor musunuz? Bana göre ben inanmıyorum. Yani bir çözüm olacağına da inanmıyorum. Hani her şey olacağına varır derler ama her şey olacağına da varmıyor. Çünkü hani bizim biz bir kere mahkum kalmışız. Ezilmeye mahkum kaldığımız için hani bir yere varabileceğimizi desem ben mesela ben doğu insanıyım. Yani doğuluyum. Ama şimdi ben bu ülkede yaşıyorum. Tek bayrak altında yaşadığım için buna her zaman saygı duymuşumdur. Ve saygı duymaya da devam ediyorum. Benim için e, Dil, ırk önemli değil. Hani yaşadığım ülkede bir demokrasi, düzgün bir demokrasi varsa gerisi benim için önemli değil. Ama düzgün bir demokrasi yok. Türkiye'de var mı sizce? Gidin herhangi bir insana sorun. Yani şu anda bana göre şu ülkede demokrasi diye bir şey yok.
Seçimden önce ve seçimden sonra neler yaşanacak?
Aynen AK Parti kazanacak.
Diğer tarafın hiç şansı yok mu?
Bence yok.
Neden?
Çünkü altı kişi bir arada bu işi yürütemezler. Tek kişi diyorlar ya, yürütemiyor diye altı kişi nasıl yürütecek?
Peki e, şu anda ekonomik bir sıkıntı var Türkiye'de. Bu sizce AK Parti'nin oylarını etkilemedi mi?
Valla bu dünya genelinde var bir olan bir şey. Ee, bundan sonra da bir iki bin yirmi dörde doğru bu işler daha da düzelecek. Gelecekte daha da iyi olacak.
Sizce seçimden önce ve seçimden sonra neler yaşanacak?
Ha. E, niye gittiniz la? <laughs> Gel belki bakarsın siz söyleyin. Seçimden önce, seçimden sonra yapılan terbiyesizleri, terbiyesizliklerin ötesinde hiçbir şey yapılmadı. Sadece terbiyesizlik yapılanlar. İmamoğlu'nun önünü kesmekle ne kazanacaksın? İmamoğlu'nu çektiğinde kazanacak mı zannediyor kendini? Yok. Ama bize göre gönüllerin sultanı var. Bir zamanların gönüllerin sultanıydı. Şimdi gönüllerin dış kapısında duruyor. Nasıl?
Kim o?
Aa, bir de isim istiyor. Ey, bunun adresi buradan taşı attığın zaman nasıl olsa gidecek orayı bulacak. Benden bir isim bekleme. Zaten biz <laughs> şeyiz, namlıyız oralarda görünüyoruz. Hiç iyi değil. Ama dediğim gibi gereksiz bir işlemdi. Herkes ne yapmak istediklerini biliyor. Lütfen teşekkür edeceğimiz bir duruma gidin. İmamoğlu'nu deyin ki tamam arkadaş senden uğraşmayacağız. Geç adam gibi hani yarışalım olsun bitsin. Olay da bu.
Sizin var mı bir fikriniz?
Vallahi ben şimdi şöyle söyleyeyim size, bu Türkiye'nin dönüm noktasıdır. Ben her şeyi kabul ederim de Gazi Mustafa Kemal Atatürk hakaret etmesini asla ve asla kabul edemem. Biz bu ülkede burada oturabiliyorsak ilk önce Tanrı'ya şükredeceğiz. Ondan sonra Gazi Mustafa Kemal Atatürk'e, silah arkadaşlarına ve onun güzide Mehmetçik, Mehmetçiklerine. Bunu inkar edenin Türk olduğundan ve Türk kanı taşı ve Müslüman olduğundan şüphe ederim. Zaten Müslüman ve Türk değildir. Çanakkale'ye gitsinler görsünler. Her şey orada yazılı. Onun için Atatürk'e hakaretle hiçbir yere gidemezsin. Kendini bitirirsin ve bittin zaten.
Bittin zaten. Onun için dediğim gibi her şeyi kabul ederim. Bana sövsün. Ben de ona söverim. Ama bizim inancımızda ölmüş adamların arkasından konuşulmaz. Hele hele Gazi Mustafa Kemal Atatürk gibi bir insanın arkasından hiç konuşulmaz. Söyleyeceğim bu nokta. Çünkü şu andaki gelecek seçimler, yani değişiklik oldu oldu, olmadı. Artık beş yüz sene mi ileri, geri gideriz? altı yüz sene mi geri gideriz? Zaten gittik. Zaten gittik. Eskiden bundan yirmi sene önce cebimde iki yüz lira olduğu vakit nasıl bozduracağım diye kara kara düşünüyordum. Bugün hemen gidiyor. Paramızın değeri sıfır. Paramızın değeri sıfır. Ben şu anda yetmiş sekiz yaşındayım. Bir zamanlar doların elli kuruş olduğu zamanında bilirim. Anlatabildim mi? Peki, teşekkür ederim.
Şimdi e, Atatürk'e gelince Allah'ın yarattığı, Allah'ın yarattığı Peygamber Efendimiz'den sonra yaratılmış dediği gibi en nadide insan.
En nadide insan.
Atatürk olmasaydı acaba sen o saraya girebilir miydin? Ben orada muayene salonunda tavana resim yapanlardan birisiyim. O Atatürk'ün sarayında neresini gezdiysem çok merak edip adım adım karış karış gezdim. Ayıptır söylemesi. Bir tuvaletleri var abi. Şeyleri bu kadar, e, kuburları bu kadar, delikleri, şey kanalları kocaman. Onlara dokanmamış adam. Hani e, onlara dokanmadığının nedeni tarihten geldiği için dokanmamış. Kibarlığından.
Tarihe
Yoksa şimdi o orada bir şeyler yapmak ister aslında da e, elinden gelmiyor ama gitti kaymakamlığa oturdu. Otursun varsın, hoş geldi, sefa geldi. Ben orada kaç sene çalıştım? Bir sene çalıştım. Ondan sonra Demirel zamanında çalıştım. Demirel de o zaman e, I M F'den e, icazet almak için ona müracaat ettiğinde dedi ki elindeki taşeron işçilerini çıkar. Bizi de o tarihte çıkardılar oradan. Ama ben gene Atatürkçüyüm, gene Atatürkçüyüm, gene Atatürkçüyüm. Kendisine oy verirken de Atatürkçüydüm. Ama o zaman Tayyip Erdoğan gerçekten benim masama oturduğunda İlk evvela öpenlerden birisiyim belki de. Ama o ilk birkaç sene sonra ne yazık ki ayarı bozuldu. Ama kendi ayarım bozuldu. Etrafındakilerin ayarı mı bozdu? Onlardan mı bulaştı? Allah kendisine doğru yolu gösterir illaki. Bu da benim son noktam.
Sence seçimden önce ve sonra neler olacak?
Şu anki zaten zamlardan ve yılbaşındaki sonraki zamlardan sonra zaten hiçbir şey yapamayız.
Peki seçim nasıl sonuçlanacak?
Yani seçim şu an pek iyiye gitmiyor. Ee, yani Erdoğan, bence Erdoğan'ı tahtından kaldıracaklar çünkü şu an hiç kimse ona ver- oy vermeye şey değil yani. Vermek istemiyor kimse şu an oyunu ona. Yani ben kaçtır izliyorum çünkü hani TikTok'ta, Instagram'da falan görüyorum. Ama kaçtır kimse vermek istemiyor. Hani soruyorlar, bazen ben röportajlarını görüyorum böyle. Soruyorlar hani AK Parti mi Erdoğan mı işte böyle diyorlar. E, işte onlar onların hiçbirini ben hepsini sıfır görüyorum. Erdoğan'ı da Erdoğan'ı da görüyorum. Hepsi sıfırda yani.
Sizce seçimden önce ve sonra neler yaşanacak?
Ya tabii ki yani şimdi her seçimde mutlak sıkıntılar var. Seçim öncesi, seçim sonrası sıkıntılar var. Ama yani bunu da bilmek lazım. Biz geçmiş dönemlerde yaşadık. Geçmiş dönemlerden geliyoruz. Yani şu anda kalkıp e, yani hükümet şöyledir böyledir demek, eleştirmek tabii ki hakkımızdır. Yani onu çünkü her her ülkede iktidar vardır fakat her ülkede muhalefet yoktur biliyorsunuz. O manada onun için yani Türkiye'nin son yirmi senede kat ettiği mesafeyi görmek lazım. Ben bin dokuz yüz seksenden önce Ecevit dönemini de, Demirel dönemini de, Türkeş dönemini de, Erbakan dönemini de iyi hatırlıyorum ve iyi yaşayanlardan birisiyim. O dönemde biz benzin kuyrukları, tüp kuyrukları, yağ kuyruklarını yaşayarak geldik. Bak yani her gün on kişi, yirmi kişinin terörde, sağ sol kavgasında, davasında onların nasıl efendim telef olduklarını, nasıl mahvolduklarını, ülkenin ondan sonra gidişatının hiç de iyi olmadığı dönemlerde bir nevi darbeye hazırlanış, yani bir nevi darbeye zemin hazırlama gibi bir durumlardan geldik. Yani şu anda ben eğitimciyim. Bak ben eğitimciyim. otuz yıl bu ülkede şerefle, ondan sonra efendim izzetle bu memleketin evlatlarına hizmet ettim. Ama şunu gördüm. Yani bin dokuz yüz seksen dörtten bu yana ben doğuluyum bak. Doğuluyum, şarklıyım. Ondan sonra terörün bu noktaya veya bu duruma gelmesi şimdiye kadar gelmiş geçmiş en büyük hükümetlerden en iyi mesafeyi kat eden bir hükümettir.
Yani şu anda ülkede herkes güven içerisinde, herkes huzur içerisinde, herkes ondan sonra rahatlık içerisinde. Can güvenliği, mal güvenliğinde bir sıkıntı yok. Ama geçmiş dönemlerde maalesef öyle değildi. Ondan sonra e, eğitimde eksikler var, gedikler var. E, adalette sıkıntılar var, bunu biliyorum. Ama şunu söyleyeyim, yani bugün e, Hazreti Ali'nin güzel bir sözü var. Kerremallahu veçhe diyor ki, aklı başında olan insan, akıllı bir insan yapacağı işin sonunu düşünür, ona göre hareket eder. Yani şimdi ben eğer Dimyat'a pirince giderken evdeki bulgurdan olacaksam ve bu adam gitsin ne olursa olsun zihniyetiyle hareket edip sonra bu adamı arayacak duruma geleceksem benim akıllı düşünmem lazım. Yani ona göre hareket etmem lazım. Yoksa şimdi sizin evini değiştireceğiniz zaman evinizi, eğer daha kötü bir eve geçecekseniz evi değiştirmenin bir anlamı var mı? Veya arabanızı değiştirecekseniz, daha kötü bir araba elde edecekseniz o arabayı değiştirmenin bir anlamı var mı? Biz Meral Akşener'in, Akşener'in dönemini ben iyi hatırlıyorum. Ben Şarklıyım, doğuluyum ben. on yedi bin faili meçhul cinayetler vardı onun döneminde. Kemal Kılıçdaroğlu'nu ses... He? E neyse, e ben de Kılıçdaroğlu'nun S G K genel müdürüyken onun müdür yardımcısı benim hemşerimdi. Ondan sık sık fikir alışverişinde, fikir taatisinde bulunurduk. Biz onun da fikriyatının, onun da düşüncesinin ne olduğunu çok iyi biliyoruz. Ha peki e, Ali Babacan'ı zaten diğerlerini, onların Arapçada bir ifade var diyor. İrab'da yeri yok zaten. E, şu anda bakıyoruz bu ülkenin en büyük şanssızlığı, bak bu ülkenin en büyük şanssızlığı ciddi anlamda, ciddi anlamda muhalefetin olmaması. Bak bu ülkenin en büyük şanssızlığı ciddi anlamda bir muhalefetin olmaması. Eğer bu ülkede ciddi anlamda bir muhalefet olsa bu hükümeti çalıştırırdı. Hani bu hükümeti götürür manasında değil. Çünkü nasıl ki serbest ekonomi ise, ondan sonra serbest piyasasa, e, siyasette de siyasette de hükümet olmalı, ona mukabil onların yanlışlarını söyleyecek ve onların eksiklerini tamamlayacak muhalefet olmalı. E maalesef ülkemizde altılı masanın şu anki hali, durumunu, pür melalini görüyorsunuz. Keşke güven verselerdi. Keşke bu ülkeye bir şeyler kazandırım gayesiyle yola çıkmış olsalardı. Ama gelin görün ki, inan ki kimse güvenmiyor. Bak, kimse güvenmiyor. Eğer güven olsa, ben Tayyip Erdoğan benim babamın ondan sonra oğlu değil. Çünkü devlet ebed müebbettir. Kadı mahkemeye de mülk değil. Ne yapar? Nasıl ki oyla geldiyse, seçimle geldiyse seçimle gönderirdik. Ama gel gör ki bu altılı masa, korkuyorum ki bugünlerimizi arata. Bak bugünlerimizi arata. O, o manada onun için biz yine demokratız. Biz yine halkın seçtiklerine saygı duyarız. Darbelere her zaman karşı çıkmışız. Ben on iki Mart bin dokuz yüz yetmiş biri de hatırlıyorum. Ve on iki Eylül bin dokuz yüz seksende ben lise öğrencisiydim. Ve yirmi yedi Şubat'ı da yaşadım. Ve yirmi bir Nisan, yirmi yedi Nisan muhtırasını da biliyorum. Ve on beş Temmuz'da da sokaklardaydım.
Seçimden önce ve sonra neler yaşanacak?
Şu anki düzen nasılsa e, aynen devam edecek. Çünkü seçimin sonucu şimdiden belli yani. Neden?
Ne, nasıl sonuçlanacak?
E, nasıl sonucu? Her zaman yine Recep Tayyip Erdoğan şu an alacağını düşünüyorum. Durum ona göre, çünkü karşısında bir aday yok. Yani seçenek yok. Başka bir seçenek yok. Onun için yine Tayyip Erdoğan alacağını düşünüyorum.
Peki seçimden sonra bir şeyler değişecek mi?
Dolar biraz yükselebilir. E, zamlar zaten e, asgari ücret olduğu için, asgari ücrete zam yapıldığı için yine marketlerdeki fiyatlar isteseniz de istemeseniz de her türlü artıyor zaten. E, bunu artıran da bu büyük market zincirleri artırıyor. Bunu bilinçli yapıyorlar. Şu anki bilinçli yapmalarının tek nedeni de halkı e, oy, Tayyip Erdoğan'ın oy kaybetmesini istemeleri. Öyle düşünüyorum.
Zincir marketler neden Tayyip Erdoğan'a düşman bu kadar?
Çünkü onlar dışarıdan besleniyor. Yani ben öyle düşünüyorum. Dışarıda, dışarıdan beslendikleri için de ne yapalım edelim, halkı biraz daha nefrete sürükleyelim. Ee, insanların oy vermesini düşürelim. Şu an tek seçenekleri o. Ama tabii bu küresel bir kriz var şu an dünyada. İşte Ukrayna Savaşı var. Ee, pandemiden dünya yeni çıktı. Bunların hepsinin toplamının biriktiği bir e, ekonomik bir kriz var. Dünya genelinde var bu.
Önce ve seçimden sonra neler yaşanacak?
Neler yaşanacak? Hayat devam edecek. Öyle yani. İyi veya kötü.
Nasıl olacak? Sizce nasıl sonuçlanacak? Kim kazanacak?
Kim kazanacak? Tayyip kazanır herhalde. Yine. Kazanır.
Peki ekonomik durum bu şekilde mi devam edecek?
Etmeyecek. Elbette ki bir yokuşun bir inişi vardır. Yani yokuşu çıkıyoruz şu anda ama bir inişi de vardır. Ama sabretmek bence daha iyi yani.
Gazete yazıyor. Sadece gerçekleri.